Arkadaşlar, bugün sizlerle, bugün sizlerle birlikte ee, Draw Your House adlı işte gözlerle alakalı bir tane sanatçı oyunu oynayacağız. Sembol. White sembol ne yapacağız burada? Ah. Mouse yok oluyor. Ah. Ne yapıyoruz bunlara? Basıyoruz. When she metro at blink. Burada ne yapmamız gerekiyor? Wall jump forever. Bir dakika ya, şu ayarlardan bir hassas. Neyse, keep blink. Tıklayarak. Aa. Tıklayarak geçiyoruz galiba. Eh, ne oldu şimdi?
Get away, you fowls. That's mine.
Hmm.
Well, hello there, stranger.
Aa, bu, buranın.
Woo. You're a real bright and shiny one, aren't you? I asked you for your name, but sadly you got no mouth to speak with, or hands to shake with, nose to look down with.
Hala az ya.
So we're gonna have to find another way.
Tabii şimdi. Tam iş mi?
See, what you'll find is, even though you're no longer in your body, your body's still inside of you. If that makes any sense. So, if you understand what I'm saying, um, blink over my hand here. You remember blinking? Ooh, well, look at that. You're a blinking genius. <laughs> uh, I knew you were special. You see all them poor souls down there, lost in the waves? I didn't choose any of them. I chose you. See, I, I
Ben burada keseceğim ya. Fazla uzun.
just try to enjoy it this time.
Ve sonunda Before Your Eyes'a başlıyoruz. Yani oyun ee, güzel olduğu söyleniyor.
Look at that sun.
Güzel bir anılara bakıyoruz.
We've got a long, beautiful day ahead of us. Why are you smiling like that?
Aha. Kim? Kardeşimiz mi bu? Kim bu? Bunu, ah.
Let's go get you some seashells.
Merhaba.
What do you say?
Nereye? Nereye gideceğiz? Ah, oranı.
You see that big spiky plant over there? That's called an agave. Day really slipped away, didn't it? Oh well, days have a tendency to do that, I guess.
Okay. Go ahead, kid.
Ne oluyor? Ah.
Look at that! There's your little hand.
Ah, biz bu bizim babamız herhalde.
We have to make him do this every birthday.
Oyunun hikayesi güzel aslında yani. Piyano mu çalacağız ya? Çalalım.
Oh, you want to play along with Mommy, don't you?
Bir dakika. Bir dakika. Yer düştü.
Sounds good, honey.
I'm sending it to my mentor next week.
Aa, babamız banyo yaptıracak herhalde bize.
It has to be perfect.
Well, sounds pretty perfect to me.
Tıraş mı yapıyor babamız?
Yeah, what do you like about it?
Aa.
I like the music.
Look at his little face. What do you think he's thinking about?
Aa, kim konuşuyor? Annemiz falan mı konuşuyor?
Probably solving the problems of the universe.
Galiba biz ölü biriyiz.
No, it's not derivative. At least I didn't think it was. Do you think you could tell the other members of the selection committee what I just told you? Right.
Aa.
No, I'm sorry. I, I guess I just put a lot of expectation on this call. Okay, I understand. Thank you for considering my piece, John. It really means a lot. Oh, that's sure a little mess of color.
Ne? On...
Hey, we do not throw things in the towel.
Bir dakika ya.
If you're mad that you aren't good enough yet, you'll
Ben bir şeye bakacağım. İki saattir şurada altyazı diye bir şey varmış ve ben görmüyormuşum. Yani I Q kaybı. Neyse devam edelim. Onları saymayalım artık. Görmedi. Kimse görmedi onları.
See?
O eskiden benim piyanomdu.
That used to be my piano. My dad gave it to me.
Bana veren babam müziği çok severdi.
He loved music. Fled his home country just to have a chance to pursue it.
Müzikle uğraşabilmek için memleketinden kaçtı.
God, he made me practice so much.
Tanrım bana o kadar çok prova yaptırdı ki.
I hated it at first.
Başta prova yapmaktan nefret ederdim.
Okay, Benny. Are you ready to see something really special?
Richard, tamam Benny. Çok güzel bir şey görmeye hazır mısın?
I just don't want him to get attached.
Bağlanmasını istemiyorum. Okuyamadım.
Richard, that's the cutest thing I've
What?
Bu hayatımda gördüğüm en tatlı şey.
ever seen.
Yeah, what's wrong with that?
Evet, ne olmuş yani? O yüzden kedimiz herhalde. Piyano mu çalıyor?
Now play the C major chord I taught you. Remember?
Hatırladın mı? Müzik.
There you go.
Aferin.
Doesn't that make you feel happy?
İçin kıpır kıpır oldu değil mi?
Like you just want to jump up and down?
Sevinçten zıplayasın geliyor. Kesin.
Now what about C minor?
Şimdi de mi minörü deneyelim mi?
You remember how to play that one?
Onu nasıl çalacağını hatırlıyor musun?
Very good.
Çok güzel.
Just one note different.
Sadece tek bir nokta fark.
That one sounds sad, doesn't it?
Ama o hüzün zaten değil miydi?
Amazing what a difference one little change can make on how a person feels.
Tek bir değişikliğin insana bu kadar farklı hissettirebilmesi muhteşem. Annemiz hasta galiba. Kediden olabilir.
Sort of like me and your little friend on your piano there.
Tıpkı bir piyanonun üzerindeki küçük arkadaş gibi. Kuş arkadaş.
She was in grad school studying composition.
Richard, beste üzerinde yüksek lisans yapıyor.
I never met anyone like her.
Daha önce onun gibi biriyle hiç tanışmamıştım.
I just <laughs> prayed to God I could somehow keep up.
Sadece onu yetiştirebilmek için Tanrı'ya dua ettim.
I think she liked that I was a professor.
Galiba profesör olmanın başarılanan bir şey vardı.
Gave me a certain gravitas in her eyes, you know, which I very quickly lost.
Anlarsın ya. Bu bakışır hemencik kayboluverdi.
God, she dragged me to so many places.
Tanrım beni o kadar çok iyi yere gö- götürdü ki. Ha.
Aa. Aha piyano çalacağız herhalde bu sefer, evet. Aa biz bak daha demin oradaydık da kedi vardı. Galiba bizim annemizin olduğu yerdeyiz şu an. Aa.
Wait, is that...
Bir dakika. Bu onu çalmayı nasıl başardın?
That's my piece. How did you figure out how to play that? Richard, are you hearing this?
Richard, bunu duyuyor musun?
What?
Ne?
He's playing my piece.
Benim eserimi çalıyor.
He must have figured it out by ear.
Dinleyerek çözmüş olmalı.
I'm...
Ama ben <laughs> rastgele şeylere basıyorum. Neyse. Kedimiz.
Oh, God, I have my interview in five minutes and I completely forgot to feed him.
Ah tanrım, beş dakika görüşmeyi ve beslemeyi unutmuşum.
Don't worry, I already did.
Kedi. Richard, merak etme, ben çoktan beslendim. Richard işte, Richard ama.
Excuse me, of course, sir.
Hak.
It's all organized in a folder, sitting ready on my kitchen.
Af tabii ki mutfak masasında üzerinde düzenli bir şekilde klasörün içinde duruyor.
They will literally be on your desk when you get in.
Geldiğinde hemen masanın üzerinde olacak.
What could possibly happen to the files between now and tomorrow morning?
Yarın dosyalarda ne olabilir ki? Sorun yok.
We are fine.
Biz ressamız herhalde bir de. Sanatçı oynuyoruz galiba. Çünkü
When's he coming?
ne zaman geliyor?
I'm flying him out in February, remember?
Şubat'ta onu uğurlayacağımı hatırladın mı?
You know, I think he was pretty surprised that I could actually afford to do that.
Bence bunu yaparken paranın büyümesi bayağı bir şaşırdı.
Hey, why not? You're a working woman now.
Yani olacak? İş güç sahibiyim kız.
I guess that's true.
Gerçekten de öyle.
Don't let it go to your head, but yeah.
Kafana takma, her şey tamam.
Please let the cat know.
Lütfen kediyi kullanma. Neyse, okuyamadım orayı ya.
This is called a metronome.
Bunun adı metodu müziğin için zaman ölçmemize yarıyor.
We use it to measure time so we don't get lost in the music. I want you to start using it before Grandpa comes to visit.
Oyun yani gayet güzel bir oyun yani. Epic'te ol, almış olsa da güzel oyun.
You know, my father once told me, when I was about your age, only way to fight against time is to create a work of genius, which might live on after you're gone.
Biliyor musun, ben seni zamanla sonra söylemiştim.
So I asked him, what about your children?
Ona sordum. Çocuklarım şöyle hamile daha yakın bir eser olacağını düşündüm yani.
Thinking, you know, I might be a work of genius just as I was. He said, yes, I suppose if you made a work of genius, I could live on through that as well.
Fakat o evet sanırım sen dahi bir şey dedi. Ben de eser sayesinde zamanın meydan okuyabilirim dedi. Bana kısmet olmadı.
No.
Ah, rüyada mıydık? Değilmiş.
You really need to stay in time with the metronome, okay? Subdivide the time. one E and a two E and a three E and a four E and a one E and a two E and a three E and a four E. You're off. You're off, Ben. You can't hear that?
Tamam, bu kadar yeter. Şimdi Richard, aferin oğlum, tamam.
There you go, buddy. Okay, now keep a firm grip on it, just like that.
Şimdi sıkıca tut. Aynen öyle. Fotoğraf mı çekiyor?
Oh my. Well, I don't think you like that, pal.
Şey, galiba bundan pek hoşlanmadı.
Sorry, buddy.
Affedersin evlat.
Turn around, El, so we can photograph you.
Arkana dön ve fotoğrafını...
I'm just really behind right now.
Çok geride kaldın. Arka bahçede fotoğraf çekmeye ne dersiniz?
Why don't you take photos in the backyard? It may not be interesting at first, but...
Aa, bahçemiz burası. Aa, satılıyor. Bahçemiz mi satılıyor ki?
Ernie,
Ernie!
Richard, Ernie dostum.
buddy.
Ernie!
Ernie. Bizim ismim
Ernie!
Ernie, we need you.
Ernie'ymiş bak. Sana ihtiyacımız var.
So you're saying it's a coincidence that it disappears for weeks and then comes back with a huge belly?
Yani haftalarca ortalıkta kayboldu. Kocaman bir kö göbek ama.
But Ernie's a boy.
And you're sure about that? I'm still not understanding how you let this happen.
I don't know.
Aa, çocuklar olmuş.
He keeps coloring the grass blue, the ocean green, and then the sky red. Were you able to pick up the new book?
Yes, the Manila Galleon was of particular interest.
I meant Benny's book.
Oh, yeah.
Aa. Karanlık korkumuz falan mı var? Bir izleyelim bakalım. Neyse, çok uzun.
I know it seems impossible that you could ever play something so complex, but just take it one day at a time.
Biliyorum böyle karmaşık çalmak.
Trust me.
Hadi, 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 hadi. Ah, oldu. Ha, biz küçük yaşta falan oynamışız.
You're really getting there, honey. Next week we'll start working on your other hand.
Okay.
The quiz said find the zero, and he just drew an arrow pointing to it.
Ha, babamızın fotoğrafı.
Well, what's wrong with that?
Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun.
Everything is wrong with that.
Ee, yarın oyuna devam ederiz. İyi geceler, iyi akşamlar. Bay bay.